Videonun bu kısmında konuşmak istediğim bazı şeyler var. Yani dostlar, şu an yurt dışında dönen olay şu. ARK Aquatica beklenen gibi map değil. Berbat bir çıkış yaptı ve bunun üstüne insanlardan hala para sömürüyorlar ve bunu da <clears throat> geçerekten anlatıyorum. Hava çok sıcak, darlanıyorum o yüzden. 39 derece burası. Ben sıcağa katlanabilen bir insan değilim. Arada böyle nefes alacağım çünkü oda çok bunaltıcı şu anda ve vantilatör olmasına rağmen ben darlandım. Neyse. Yani yurt dışında bir grev var. Farkındasınızdır. Scientech falan filan, şu anda herifler bile ARK Aquatica çıkmıyor. Herif zaten Ark Aquatica'yı iade etti. Ama bilmiyorum, biz Türkler sadece şu an videosunu çekiyoruz galiba ve övenleri de görüyorum. Dostlarım ne olur övmeyin. Yani yapmayın bunu. Herifler akıllarını başlarına toparlasın. Daha iyi bir şey çıkarsınlar önümüze. Yani şeye çeviriyorsunuz mevzuyu. Ülke gündeminden de biraz vurmayayım da. Yani ses çıkarmamazlık yapıyorsunuz gibi geliyor. Ben birkaç kanalı gördüm yani. Takip de ediyorum zaten. Yani ne olur yapmayın. Bu grev sürecinde yani kötü olan şeyi kötüleyin abi. Çünkü gelip size kimse para vermeyecek. Kimseye gidip yalakalık yapmanıza gerek yok yani. Sadece bu süreci atlatalım yeter. Ya şu an oyun berbat bir durumda. Ben Pre-Aquatica oynuyorum şu anda. Rezalet bir durumda. Yani diyeceğim bu kadar sadece. İyi seyirler. Çok fazla bölmeyeyim. Kendinize iyi bakın. Şimdi genel olarak çoğu şey vanilla ayarlarında. Fakat ben video çektiğim için uzun olmaması için ayarları değiştirdim ve bu arada videomuza hoş geldiniz tekrardan. Videonun başındaki konuşmayı da zaten dinlemiş olduğunuzu farz ediyorum. Şimdi ARK Aquatica yerine bu map'i oynayabilirsiniz gibi bir tavsiyem olacak. Map'in adı Ark The Sunken World. Sunken World diye okunuyor. Map'in adı bu direkt. Map'e gireceğiz. Girince ben tabii kaydı başlatacağım. <laughs> Map'imize girdim dostlarım. Biraz kasma var gibi gözüküyor ama bunun sebebi haritayı hiç girmedim ve harita gerçekten güzele benziyor. Bakalım nasıl olacak acaba? Yazalım. Ayarlarım bunlar zaten. Medium, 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 medium. Tropical North. Central var. Central'a bakalım abi.
Hadi bismillah. Aquatica'dan sonra insanlara artık böyle şeyler göstermek daha iyi olur. Ama bak güzelmiş. Ve sanırım adanın yerli yaşamları da var mı? Bakalım abi. Bak şu Allah'ım, şaşırdığım şey Andrew Sarkis olması da anlayabiliyorum. Andrew suda biraz iyi yüzebiliyor. Belki de bilmiyorum, illa bence bir dengelemesi vardır da bu mevzunun. Çünkü ben herhangi bir ekstra bir şey eklemedim. Aa, maymunlar var. Maymunlar hoş olmadı. Ada zaten ya. Adada böyle hayvanlar olur. Domuz tarzı hayvanlar falan. Adalarda olan şeyler aslında. Pegomatrax var. Pego, Pego, Matrax. Salağa yetelim. Ben Lavuk. Gel gel. Hoppa. Hoş geldin. Aileye hoş geldin. İlk bölümden sene gittim. Bir de Moskop bulsam tam olacak. Tamam abi. Şimdilik güzel gidiyor. Bakalım. Haritanın farklı eklentileri var. Şimdi bu palmiye ağacı değil mi? Buradan aa, muz düşüyor. Muz ağacıymış. Allah'ım. Muz ağacı. Bu kokonattır diye düşünüyorum artık. Değil mi? Hiç meyve vermedi. Muz düştü lan. Banana. Şahane bir şey. Ya donla geziyoruz ya, yemin ediyorum. Kafamızda bir tane bere geçirelim. Tam ada şeyi. Bir de ya bu modları eklerseniz daha güzel olur. Niye? Çünkü haritanın eklediği şeyler var. Bence ya Aquatica'daki bazı şeyler güzel, tamam mı? Bak bunu ben de inkar etmek istemiyorum. Ama harita gerçekten çok kötü bir çıkış yaptı. Ultra Stack korumayı unutmuştum. <laughs> Yapacak bir şey yok. O kadar da olsun artık. Yap bakalım 2-3 tane ok yeter bize. Adalı hayatına hoş geldiniz. Hoş geldiniz hanımlar, beyler. O ne la? Ya bu arada gamma seviyesi mi yüksek? Yok. Ark'ın kendi şeyi olması lazım da orada ne yazıyor? Move out. Anlamadım. Doldurulmuş. Aa, sen nesin öyle? Ha, bu ne? Oha, haritanın golemi var lan. Saldırmıyor bir de. Bir dakika. Haritanın golemi var abi.
Golem. Haritanın golemi var. Oh, ananı avradini. Ciddi misin sen? Kalkan mı açıyorsun? Daha neler? Limestone. Lan çıkıp çıkıp duruyor ya. Allah'ım. Güç biriktiriyor. Ve yüzeye de çıkabiliyor. Sıfır damage yiyorum bu arada. Şimdi gücünü ayarlasın bir. Bir tane koy. Ha, stun yiyorum ama. Tamam. Recharging. Oha! Vur! Bir dakika. Niye vurmuyorsun? Enerjisi birikti elimizde. Aa, ağırlıktan kımıldayamıyoruz ki. Anlamadım bir şey ama. Bug'a girmiş olabilir herhalde. Kayaya dönüş. Allah'ım. Ya gittik. Herifin zaten affedersin de yani. Çüçüsünün yanına oturduk bir de üstüne. Ben görünmez oldum. Neyse. Dur bakalım da. Hı. Oğlum ne yapıyorsun? Optimus Prime gibi robota mı dönüşüyorsun ya? Hadi. Kaya ol, kaya ol, kaya. Ne Spinosaurus? Sunken Spinosaurus. Bakalım abi, Sunken Spinosaurus neymiş? Birazcık yavaş. Giga gibi bir şey herhalde. Buranın gigası olabilir. Çok büyük çünkü. Evet, çok çok büyük. Evet, kamera açısına bile sığmıyor. Hı.
Normal bir Spino ama ne bileyim garip bir tasarım var. Sen nesin abi? Tahmin ettiğiniz üzere diğer haritamız Genesis Part 1. Evet. Niye abi bu kadar optimizasyonlu falan dediniz? Çünkü 4 tane ayrı bölgeye ayrılıyor. Ve bu 4 ayrı bölgede bir render açıyorsunuz. Aslında bu çok iyi bir şey. Yani merhaba Helena'cığım. Merhaba. Bacım beni Allah razı olsun senden bacım, teşekkür ederim. Eyvallah bacım. Yok sağ ol bacım, teşekkür ederim. Allah'ım. Allah'ım. Coming in hot. Aha. Girdap var. Sana geliyorum. <laughs> Sana geliyorum. Çekiyor beni. <laughs> Allah'ım. Beni <laughs> Ulan Godmode'a çık. Lan sal beni. Eşeğin spas. Gitmiyor. Kız kurtar beni. Hadi. Ha gayret. Oğlum. Güvendeyiz. Allah şükür güvendeyiz. Vallahi. Aha bak Genesis'in glitchleri. Fix the glitch. Ya optimizeli dedim ya şimdi şey demeyin yani. Abi bu harita bende kasıyor ediyor falan, tamam. Ama sunucularda falan oynarsanız ekstra daha rahat oluyor Genesis diyeyim size. Ya bacım çok konuşuyorsun. Bak gerçekten çok konuşuyorsun. Shut the fuck up. Tamam. Shut the fuck up. Nerede şu ayar? Konuşuyor burada bir yerde de. Stop ekran. Aynen. Shut your bitches up. Tamam bir sus. Vallahi yani bir git bir etrafı sağa solu görelim yani. Konuşacak ya bu karı harbi susmuyor yani. Ne yapıyorsun? Kader mahkumu. Görüşürüz kader mahkumu. Burada yalnız geziyorlar ya. Genel olarak zaten. Ya herifler çok boş yapmamaya çalışmış. Bir yandan da ya sen nesin ben? Seni ben bir yerde de gör Allah belanı ver. Korktum. Vallahi korktum. Anam. Anam çok korktum. Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba kardeş. Oğlum acaba o şey hala var. Ya biz modu kaldırdık. Niye böyle?
Kaldırdık ama biz. Neyse ya, yani Genesis 1'i de göstereyim. Genesis'te oynayabilirsiniz. Gen 1'in suları güzel bu arada. Yani şu an böyle sağ solu deli dana gibi gezdiğime falan bakmayın. Öylesine geziyorum. Yani renkler falan güzel. The Collection'ı falan kurarsanız daha güzel oluyor. Aha bak. Abo. Ya abi. Genesis'in şu yerlerini çok seviyorum gerçekten de. Gerçekten de muhteşem. Ya o zaman anlamıştık yani, anladınız mı? Genesis 1, 2 emek verilerek yapıldı. Diğerleri de yapıldı. Ama yok yani bu Aquatica öyle yapılmadı yani. Ya şu suyun bir güzelliğine baksanıza be. Bak Allah aşkına. Görüyor musun? Bak deniz dediğin, okyanus dediğin böyle olacak abi. Yani gidiyorsun o yeni çıkardıkları map'e bakıyorsun. Ortam yok yani, anladın mı? Direkt rezalet. Zorluk açısından Genesis 1 hakikaten zordur. Boss'una gittim. Bizzat yani boss'una gitmiştim ve boss çok sağlam. Bak ben Genesis 2'deki Rockwell'i kesmedim mesela. O kadar ilerlemedim çünkü Gen 2'deki görevler güzel. Bak eyvallah ama çok görev olunca da insan darlanıyor be. Harbiden çok şey olunca insan darlanıyor. Hoşuma gitmiyor o yüzden. Başka diyeceğim ne olur? Pek diyeceğim bir şey yoktur yani. Bu da güzel bir map. Yani öneririm yani. Gerçekten önerebileceğim map. Karpuzcu geldi lan. Allah canım karpuz çekti. Sağ ol abi. Videodakiler duymayan kalmadı yani, Allah razı olsun. Neydi? Ha, diyeceğim odur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay dostlar.